Bakalım.
Bakın bu sefer Funda gülerek açtı <laughs> programı. Herkese merhabalar. Bundan daha iyi nasıl olur? Bugünkü programımızda yine sevgili Maviş ve sevgili Funda ile bir aradayız. Bu sefer çok muhteşem bir Inner Speak seansımız olacak. Bizden başlayarak zaten bütünün hayrına olacak ve de öyledir sevgili izleyiciler. Bugünkü konumuz bastırdığımız dişil enerjimizi aktive etmek, ortaya çıkartmak olacak. Sevgili Maviş Güner şu anda bize bu seansı yapmada katkıda bulunacak. Bizler de onu destekleyeceğiz. Üçüncü gün.
Artık herkes öğrendi. Ekran başındaki izleyicilerimiz de ne zaman izlerlerse bu videoyu biz tap tap yaparken onlar da yapacaklar. Biz meditasyon yaparken onlar da aynı şekilde yapabilirler.
Aynen. Ne zaman izlerseniz izleyin, her zaman etkisi aynı olacaktır. İsterseniz bugün izleyin, isterseniz 10 yıl sonra izleyin. Siz arınacaksınız. Gene de şifa olacaktır. Şimdiden sevgiler olsun. Başlıyoruz.
Evet, şimdi teslimiyete geçiyoruz. Gözlerimizi kapatıp arkadaşlar. Bu seansı bizim için gerçekleştirsinler diye aydınlanmış üstadları, rehberleri, öğretmenleri, sonsuz kaynağın kendisini buraya davet ediyorum. Ve teşekkür ediyorum. Tap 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 diyoruz. Teslimiyet. Tap tap tap. Bu seans için bize izin var mı? Var. Evet, dosyalarımıza bakabilir miyiz? Evet, ikinci dosya geldi direkt. İkinci dosyamız. Beden. <laughs> Evet.
Wow.
Genelde çıkıyor son zamanlarda.
Evet.
4, 6,
Titreşimlerimiz yükseliyor ya Mavişim.
aynen. Beden devası binici ruhun dikkatini çekmek için sağlıksız yollar kullanıyor. Tap tap tap. Tap tap tap. Lütfen zihinle anlamaya çalışmayın. Bilinçaltımız, yüksek benliğimiz bunu biliyor ve tap tap tapla ben duydum, evet de dönüşmesine izin veriyorum diyoruz.
Evet, 3 kez yapıyoruz arkadaşlar. İzleyiciler, biz tap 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 dediğimizde 3 kez 3. gözümüzün olduğu yere, yani iki kaşımızın arasına dokunuyoruz. O kadar.
Evet. Beden devası reddedilmiş hissetmekte. Tap tap tap.
Binici ruh tarafından yapılmış taciz veya kötü muamelenin yaraları. Tap tap.
Tekrar okur musun Maviş'cim? Başı sanki ses gelmedi gibi.
Binici ruh tarafından yapılmış taciz veya kötü muamelenin konuşamadım, yaraları.
Binici ruh, binici ruh tarafından. Tamam.
Evet. Tap tap tap. Tamam, başka dosya var mı? Var. Birinci dosya inanç.
İnanç dosyası.
Ben kötü bir ebeveynim. Tap tap tap. Değişmek mümkün değildir. Tap tap tap. Bunların hepsi inanç.
Evet.
Tanrı öfkeli bir tanrıdır. Tap tap tap. Ben Tanrı'dan ayrıyım. Tap tap tap. Bunların hepsini birleştireceğiz bugün, merak etmeyin. Dördüncü dosyamız bahaneler. Bahane, bahane. Bu benim başıma geliyor olamaz. Tap tap tap. Okey. Dosyalarımız bu kadar. Şimdi kaynağına gidiyoruz. Bu konu başlığımızın kaynağı neymiş? Önündeki engeller, dişi enerjimizi aktive etmemizin önündeki engeller nelermiş? Kaynağı. Geçmiş yaşamda atalardan gelen tap tap tap. Hiç şaşırmadım desem. <laughs> Bakalım olguda neler çıkacak. Ensest, taciz, sodomiya, zorlanma veya tecavüz. Tap tap tap. Aileden veya gruptan dışlanmaktan gelen utanç, küskünlük, katılık veya maneviyat bozulması. Tap tap tap. Ha, bu kadar. Tüm bunlardan ruhumuz, bizim ruhumuz nasıl tepki göstermiş bu duruma?
Bende şu anda mide bulantısı var.
Oo, sen öyle der demez bende de başladı.
Bende de aynı solar plexusumda bir böyle şişme gibi bir sıkışma oldu.
Özellikle o taciz şeyinde, maddesinde oldu.
Evet. Neyse ki bunlar hepsi ortaya şimdi çıkıyor. Bastırıldı çünkü onlar unutuldu zannettik, hasır altı yaptık. Şimdi birazdan arınmaya da geçeceğiz. Diyor ki olgudan dolayı ruhun bir parçası yaralandı veya yitirildi. Tap tap tap. Tekrar bir olguya gidiyoruz.
Deforme olma, fiziksel sakatlık veya hastalık. Tap tap tap. Okey. Benimkiler birbirine girdi bu arada. Arınmaya geçtik arkadaşlar. <laughs>
Çok hızlı geçtik, çok iyi. Bundan daha iyi nasıl olur?
Evet, her şey çok hızlandı. Dikkat ederseniz uzaktan şifalandırma enerji seansları yaparken ya da meditasyonlarda öyle bir saat falan durmaya da gerek kalmadığını fark ettim ben.
Evet.
15 dakikada hallolabiliyor. 5 dakikada hallolabiliyor. Odağımız neredeyse direkt oraya yaratabiliyoruz.
Aynen Maviş 12 dakika şeyde Altın Halka'da biliyorsun.
Evet, değil mi? Çok güzel.
Aynen.
Arınmada ne çıktı? Suyu kutsa. Her bir çakranın içinde birikmiş tüm acı ve travmaları arındırmak üzere her bir çakraya serp. Bu dileyerek şimdi yapalım mı hemen? Su hayal edebiliriz bardakta ve o suyu kutsayıp ona teşekkür edip onun varlığı için sonsuz teşekkürlerimizi yerine getirip ve bütün o sudan böyle çakralarımıza serpiştirdiğimizi hayal edelim. Teşekkürler. Bittiyse tap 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 yapıyoruz. Bunu herkes, izleyen herkes kendisine daha uzun zaman seçebilir veya daha kısa zamanda yapabilir. Ne zaman biterse yine tap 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 yapıyoruz.
Ne hissettiğimi söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Küçükken anneannem köyde ekmek sulardı. Suyu alırdı tastan, şöyle şöyle serperdi. Yemin ederim aynı duygu şuradan, buradan acayip bir ferahlık, bir huzur. Resmen yıkandım sanki, arındım böyle bütün ruhumla, bedenlerimle, yedi bedenimle, yedi katmanımla.
Çok güzel.
Ay o kadar rahatladım ki. Yani şu anda üstümden bir şey sanki örtü böyle söküldü, çıktı gitti.
Çok güzel. Hı hı.
Teşekkür
Çünkü her bir çakramız bizim enerji merkezlerimiz, trafo gibi. Yani o çakralar temizlendiği zaman ona bağlı olan hormonlar, her neyse bağlı olan onlar da temizlendiği için bizim o yüzden çakraya çok önem verdiğimizi düşünüyorum.
ederim.
O ekmek sulama olayında bana da böyle çok şey gelirdi, mucizevi. Ben onu kendim de çok yaptım. Kendim de küçük küçük ekmekler yapıp suladığım zaman hep annemi izlediğim dönemler aklıma gelirdi.
Sihirli gibi sanki değil mi Maviş? Bana öyle.
Evet. Sanki böyle şey atıyorsun böyle mucize şeyler, tohumlar ekiyorsun gibi şeyler.
Ay.
Devam edelim arınmalarımıza.
Tamam.
<laughs> Bir şekilde etkilenene veya yere kapanma gibi bir his duyana kadar diz çökerek teşekkürle teslimiyete geç. Bunu fiziksel olarak yapabilirsiniz veya hayali yapabilirsiniz. Ben bunu şu an oturduğum yerden hayali yapacağım. Her nasıl isterseniz, tekrar okuyayım isterseniz. Bir şekilde etkilenene veya yere kapanma hissi, kapanma gibi bir his duyana kadar diz çökerek teşekkürle teslimiyete geç. Ve tap tap tap. <clears throat> Geçmiş yaşam varlığıyla el ele dönüşüm ateşinin içine yürü. Evet. Dönüşüm ateşi ne güzel. Oo. Ah, ve tap tap tap. Bu çok yoğundu benim için. Yani ateşe yürümek, ateşin içinde dönüşmek.
Evet.
Çok muhteşem bir şeydi.
Benim için de yoğun ama bir o kadar da arındırıcıydı.
Ve titredim yani, o kadar güzeldi ki.
Evet.
Olsun inşallah. Arınmalarımız bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Çözülüm var. Var. Gün. Hafta. Ay. 2 ay çözülüm işleme süresi verdi. Çözülüm gerçekleşti. 2 ay.
Yani, tamam.
Tamam süresi var mı? Yok çıktı. Ev ödevi var mı? Var. 2 ay süresince ev ödevi ne olacak bakalım. Bunu kolaylıkla yapabileceğimiz bir şey olması için neler mümkün?
Aynen.
Evet, bakalım merak ettim.
Aa, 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 çok ilginç. Kiropraktik düzeltme yaptır diyor. Grupta da bununla ilgili soru sormuşlardı. Bunu fiziksel gidip birisine mi yaptıralım yoksa hani bunu enerjetik yapalım mı diye. Henüz tam cevabı gelmedi ama benim ilk algıma gelen şey öncelikle enerjetik boyutta yapabiliriz ve düzelmelere bakabiliriz kendi bedenimizde.
Bu dediğin çok net.
Anladın mı?
Tekrar okur musun Mavişciğim? Anlamıyorum.
Evet, ben algılayamadım.
Ben de anlamadım.
Kiropraktik düzeltme. Yani bu kırık çıkıkçılar hani yerinden çıkmış kemikleri yerine kopuyordu ya.
Ha, evet.
Bu çok çok önemli günümüzde. Bu yerinden çıkmış diskleri de yerine getiriyorlar. Burada chiropractor diyorlar. Kiropraktik olarak da Türkçe'ye çevrilmiş. Yani bizim halk dilinde de kırıkçı çıkıkçı. Hani osteopat da vardır belki orada.
Ha,
Hani şey yapıyorlar, kemik üzerinde çalışıyorlar. Yerinden kaymış kemiği yerine oturtuyorlar aslında.
düzeltiyorlar. Hı, anladım.
Bunu önce enerjetik olarak yapalım şimdi. Aklınıza gel. Ha, zaten bu ödevimiz bizim 2 ay boyunca her gün bir kez bunu imgeleme olarak yapabiliriz. Yani uzandığımızı hayal edip bütün o hani disklerimizin,
Omurgadaki bütün diskleri tek tek mi?
evet, onların yerine oturduğunu hayal edelim. Hani diyelim ki bir yerde fiziksel olarak bedenimizde bir yerde rahatsızlık hissediyoruz.
Hı.
Oraya sanki bir uzman geldi, düzeltiyormuş gibi. Düzelttiğinden de emin olalım. Onu yaptığını gözlemleyelim ve olduğunu da gözlemleyelim. 2 ay boyunca bunu yapalım. Günde bir kez.
Ay.
Uyumadan önce yapılabilir.
Bunu izleyen herkesin yapması gerekiyor 2 ay boyunca arkadaşlar.
Kalktığımızda iyi olur. Hani farkı
Yap olur.
lütfen bu değişim için, hani değişim gözlemlendiğinde yorum olarak alta yazarlarsa bizim de gözlemleme şansımız olur. Hani biz tabii ki kendimizi de gözlemleyeceğiz. Başka canların da bunu yaptığında ne kadar düzelme sağladığını duymak bize de motivasyon olur diye düşünüyorum. Çok güzel bir motivasyon.
Aynen, aynen.
Harika.
2 ay ödevimiz var arkadaşlar. Bunu izliyorsanız, tap tapları yapıyorsanız ödevimizi de yapabilirsiniz.
Evet.
Size katkı olacaktır mutlaka.
Aynen. Ev ödevimizi yaptık. Çok çalışkanız. Şimdi kutsamalar var mı? Var. Hemen kutsamalarımıza geçiyoruz. Hediyelerimiz nelermiş bakalım.
En sevdiğim kısım.
Ay evet, benim de.
<laughs>
<laughs> Hediye deyince herkes çok heyecanlanıyor. Olumlu gerçekliğini yaratma, yaratıcı kendini ifade. Tamam.
Baştan okur musun? Başını duyamadım.
Olumlu gerçekliğini yaratma, yaratıcı kendini ifade.
Muhteşem. Bundan daha iyi nasıl?
Başka varmış.
Buluş yeteneği, sıfırdan yaratıcılık. Yuppi, tap tap tap.
Yeniden yaratım.
Ay, bu kadar çıktı. Tamam, okey.
Ay, çok güzel. Yaratıma geçin diyor. Yaratın diyor. Hadi diyor.
Ve şimdi seansımızı kolaylıkla alan hızında gerçekleştirmemize yardımcı olan tüm burada olan ışık işçilerine, rehberlerine, üstadlara, öğretmenlere, burada olan herkese çok teşekkür ederim. Bizim kendi yüksek benliklerimiz de buradaydı. Beden devamımızın yüksek benlikleri de buradaydı. Onların hepsine teşekkür ediyoruz. Ve tap tap tap. Çok güzeldi.
Teşekkürler Mavişim.
Çok harika.
Harika ya. Böyle hızlı hızlı olması da çok hoşuma gidiyor. Heyecanlandırıyor beni. Yani ne kadar hızlı gerçekleşiyor her şey. Hem heyecanlanıyorum, şaşırıyorum. Bir taraftan da mutlu oluyorum.
Evet.
Evet.
Seansımız çok muhteşem değil mi Funda? Sen ne hissettin?
Kesinlikle. Kesinlikle çok güzel, çok etkileyiciydi. Ben tabii transa geçtim hemen.
Evet.
O yüzden böyle suskun suskun duruyorum. İçimde olanlara bakıyordum.
İzleyen herkese şifa olsun arkadaşlar. Mutlaka bence yapın.
Şifalar olsun.
Hani zamanınız vardır mutlaka. Çok kısa bir imgelemeyle o dediği işlemi yapabilirsiniz Maviş'in. Kesinlikle arınmalar oluyor. Biz kendimize ne zaman bir seans uygulasak bütün evrende de en az 350 bin kişi şifalanıyor o konuda. Onun için lütfen sizler de bunu yapın. Evrene katkıda bulunun. Önce sizden başlayarak bütün hayrına olsun diyoruz. Bu videomuzu da burada tamamlıyoruz.
Çok teşekkürler.
Hepinize sevgiler olsun.
Evet. Mavişim çok teşekkürler.
Sevgi.
Mavi çok güzeldi.
Herkese de şifa olsun.
Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Yes diyecektim, diyemedim.